Duvarlarda yankılanan ürkek ayak sesleri, belli belirsiz loş ışık altında korkudan tir tir titreyen gölgelerle birleşiyordu. Ellerindeki telefonlarla bu izlerin sahibi sekiz genç gittikçe daralan koridorda ilerliyorlardı. Birbirleriyle aralarındaki mesafeyi sıkı tutmaya çalışıyorlardı. Kimse kaybolmasın, kimse geride kalmasın diye. Olabildiğince yakın ve çarpmadan yürüyordu hepsi. Özgür bacağındaki acıdan neredeyse kendinden geçecekti. Biraz önce uyuşmuş olan bacağında acı, yürümeye başladıklarından beri zirve noktasına doğru tırmanıyordu. Sanki doktor eline bir neşter almış da bütün kaslarını kemiklerinden canlı canlı keserek sıyırıyordu. Istırap veren bu acı dayanılmaz derecede bitkin düşürüyordu onu. Yalnızca yaşamaya odaklanabiliyor, ölümle burun buruna oldukları her saniyeyi dişlerini sıkarak atlatıyordu. Tan içinde bulundukları durumun ciddiyetiyle sakin duramıyor, bedeninin her zerresine yayılan uğursuz hisle mücadele etmekten kendini alıkoyamıyordu. Ensesinde başlayıp sırtına yayılan elektrik akımı adımlarını geri geri ittiriyordu adeta. Bedenine komut verdiği halde engel olamayan bir robot gibiydi. Tek fark duygularının değil, beyninin vücuduna hükmetmesiydi. Şayet duygularıyla hareket etseydi şimdiye kadar kendini kaybetmişti. Uzay elinden o geldiğince adımlarını canlı tutmaya çalışıyordu. Gördüklerini unutamıyordu. Zihninden, zihninde dönüp duran bir kabus vardı. O kayıtlardaki kırmızı gözlü insan dışı varlıklar. Uzay gözlerini yumdu, başını iki yana sallayarak görüntülerden kurtulmaya çalıştı. Her ne kadar uğraşırsa uğraşsın o görüntüler zihninde saklanacaktı. Ama şu an yeterince olumsuzluk varken daha fazlasını yükleyemezdi kendine. Sessizce yürümeye devam etti. Bikem içindeki tuhaf heyecan dolu korkuyla kayıt yapmayı sürdürüyordu. Buradan çıktıklarında acayip bir filme imza atacak ve bunu milyonlar izleyecekti. Hayali uçuktu ama neden olmasındı ki? Neredeyse sevinç naraları atacaktı. Neredeyse. Dikkatini elindeki telefona vererek herkesin yüzünü net göstermeye çalıştı. Kutay bir süreye, sürüye daha önce liderlik etmişti. Ancak sürü yönetmek de kolaydı. İnsan yönetmek değildi.
Sorumluluk, vebal, söz geçirme hepsi onda toplanmıştı. Demokrasiyle ilerlemek istiyordu ama her kafadan çıkan ses onu kararsızlaştırıyordu. Kutay monarşiyi severdi. Tek ses, tek karar, net sonuç. Ama burada o lüks yoktu. Bu insanların kaderi onun omuzlarındaydı. Sonuç ister yaşam ister ölüm olsun, hepsi onundu. Hera sinir katsayısını giderek arttığını hissediyordu. Ayaklarını yerden hafifçe sürüyerek ilerliyor, çaresizce etrafına bakıyordu. Kalbinin karanlığına rağmen içinde titreyen bir umut ışığı hala yanıyordu. Bu ışığa sıkıca tutunmaktan vazgeçemeyecekti. Burada ölmeyecekti. Hayır, bu olmayacaktı. Arkadaşlarıyla eve döndüklerinde yaşananları kimse bilmemeliydi. Bazı anılar vardır ki sonsuz bir unutuluşu hak ederdi. Bu da onlardan biriydi Hera için. Bir şey bulabildiniz mi? Ekin'in umutsuzca yönelttiği soru Kutay'ın kulağına ulaştığında verecek cevabı olmadığını herkes biliyordu. Bu cevap beklenmeyen ama yine de umut barındıran bir soruydu. Kutay sabrın zorunluluk olduğunu biliyordu. Arkadaşlarının umudunu diri tutmak onun göreviydi. Koridorun biraz daha genişlediğini fark ettiğinde Kutay tam konuşacaktı ki sol tarafta yerde bir ok işareti gördü. Mavi sprey boyayla yapılmıştı. Ok duvarın üzerine uzanıyor ve bir noktayı işaret ediyordu. Bikem hemen kayda almaya başladı. O da ne? Ne buldunuz? Çağla ikilinin yanına koştu. Işığı duvara çevirdiğinde gördüğü şey karşısında nefesi kesildi. Gözlerinin önünde bir motif belirmişti. Dehşet bir anda bedenine hücum etti. Kalbi davullar gibi atıyor, nefes almak bile lüks geliyordu. Çağla, sen iyi misin? Uzay Çağla'nın yüzüne, yüzünün kireç gibi kesildiğini gördü. Sadece bir resim vardı duvarda. Ama Çağla bunun çok daha fazlasını olduğunu biliyordu. Duvarda elinde sepet dolusu dolusu insan kafaları tutan uzun saçlı bir kadın ellerindeki kelleleri kazanlara atıyor ve o kazanlarda canavarlar çıkıyordu. Onlar sadece bir motif değildi. Burada olan her şeydi. Çocuklar, buradan hemen çıkmalıyız. Uzay Çağla'nın neden bu kadar korktuğunu bilmiyordu. Ama bir şeyden emindi. Çok büyük bir tehlikenin tam ortasındaydılar. Neden Uzay, ona ne oldu diyerek yanına yaklaşan Hera, Çağla'nın koluna dokunduğunda irkildi. Teni buz gibiydi. Çağla, kendine gel. Hera onu sarstığında Çağla'nın bakışları nihayet motiften ayrıldı.
Gözleri yeni, yeniden arkadaşlarına döndü. Açıklama yapmak zorundaydı. Onlara gerçeği anlatmalıydı. Buradaki tehlike o yaratıklardan ibaret değildi. Derin bir nefes aldı. Kalbi hala yüksek ritimde atmaya devam ediyordu. Bedenindeki uyuşma hissiyatı bir nebze olsun hafiflese de kaslarının büyük bir kısmı hala karıncalanıyordu. Her nefes ciğerlerinden süzülürken boğazında keskin bir bıçak gibi hissediliyordu. "Buradan çıkmalıyız, derhal çıkmalıyız," dedi Çağla. Dudaklarından beklediğinin aksine telaşlı ve korkmuş bir ses yüksel, yükselirken. İçindeki gerilim duygusu zirvesini görmüştü. Ses tonundaki titreme herkesin yüreğine bir iğne gibi saplanmıştı. "Sakin ol ve bize ne olduğunu söyle." Kutay Çağla'nın gözlerinin içine baktı. İrislerinden saklamaya çalıştığı gerçeği görmek istercesine odaklanıyordu. Onu sakinleştirmek için ellerini tuttuğunda Çağla'nın irkilmesi gözünden kaçmadı. Ellerinin buz gibi olduğunu hissediyordu. Ama mevzu bu değildi artık. Bu, bu resimde gördüğünüz şey, yani kişi Baba Yaga. O ne be, uzay, ne saçma bir isim dercesine bir yüz ifadesiyle konuştuğunda Hera kaşlarını çatmıştı. Baba Yaga, diğer adıyla Yek, Türk ve Altay Türk Halk, Altay Türk halk inancında bir iblis. Yek veya Yik olarak da bilinir. İnsanoğlunun yoldan çıkaran, kötülüğün simgesi olan iblis cadı karışımı bir varlık. Genelde çocukları ve gençleri yiyerek beslendiği yazılır. Ama bu yaratık sanki kendine yeni bir tür yaratıyor gibi duruyor. Çağla cümlesine noktayı koyarak koyarken ellerini Kutay'ın elinden çekip duvardaki resme işaret etti. Artık herkes büyük resme pür dikkat bakıyordu. Şimdi gördükleri şey bir anlam kazanmıştı. Çağla'nın bedenine yayılan dehşet yavaş yavaş diğerlerinin de kalbine sızıyor. Tohumlarını korkuyla suluyordu. Koridorun derinliklerinden bir ses yankılandı. Dehşetin filizleri sarmaşık misali bedenlerine dolanırken o ses kemiklerine kadar işliyordu. Ulumalar bir, iki, üç kez yankılandı duvarlardan. Sekiz arkadaş oldukları yerde kaldılar. Nefesleri birer kor ateşi gibi ciğerlerini yakarken kulaklarındaki yankı büyüyordu.
Ortalarındaydılar. Damarlarındaki kan doldu, gelen ses geldikleri istikamettendi. Onları izliyordu. Ulumalar giderek yaklaşıyordu. Hiç kimse konuşmadı. Birbirlerine baktılar sadece. Herkesin gözü tek bir kişide toplandı. O ise kıpırdamadı. Derinlerden gelen sesleri dinledi. Bekledi. Ta ki ulumaların ekosu tamamen kesilene kadar. Ve o an dudaklarından duyulmayacak kadar kısık bir sesle süzüldü. Kaçın.